Türkmen ve Türk halklarının kadim kardeşlik ilişkileri, kültürel ve insani genelliklerin ortaklığı, günümüzün görüşünün benzerlikleri bilen bağlantılıdır. Bu vesileyle tüm Türk kardeşlerimizi tüm dünyada yaygın olarak ve bahar güzelliklerle dolayı Nevruz Bayramını bilen en içten dileklerimizle kutluyoruz. Türkmenistan ile uzun yıllardır yakın işbirliğinde olan T R T Avaz T V kanalının çalışanlarını, Türk dili konuşan ülkelerinin ve Türk dili konuşan farklı ülkelerinde yaşayan halklarının sesi olarak yayın hayatına başlamasının on beşinci yıl dönümü vesilesiyle en içten dileklerimizle kutluyoruz.